Bize sık gelen sorulardan birisi de erkeklerde meme küçültme ameliyatı yapılır mı? Evet, yapılır. Temelde iki tip hasta grubunda bu ameliyatları uyguluyoruz. Bunlardan bir tanesi jinekomasti dediğimiz kadınsı meme dokusuna sahip olan erkeklerde eğer bu kadınsı meme dokusu ve cilt fazlalığı çok fazlaysa aynı kadınlarda olduğu gibi kesiler yaparak ve meme başını sarkı olduğu yerden daha yukarıya taşıyarak ameliyat gerçekleştiriyoruz. İkinci tipte ise gene oldukça artan bir hasta grubu. Bunlar aşırı kilo veren hasta grubu. Aşırı kilo verme sonrasında oldukça kısa zamanlarda bu kilolar verildiği için hem cilt hem doku olarak memeler oldukça sarkıyor. Gene bu tip hastalarda da meme küçültme prensipleriyle aynı kadınlarda yaptığımız gibi kesilerle meme başını taşıyarak meme küçültme ameliyatlarını bu grupta da uyguluyoruz.